Pelin, bak sana söylediklerimiz aramızda sır olarak kalacak, tamam mı?
Of Mert, bırak şu Bay Doğru hallerini, anladık.
Pelin.
Pelin Pelin ne var? Adımı mı ezberliyorsun? Beni bırakın da şu kızı bulalım.
Ya daha döndüğünden bile emin değiliz aslında.
Tamam, o işi bana bırakın. Döndü mü diye araştırırım ben.
Ya ben bekleyecek miyim yani?
Aynen yani Pelin araştırsın. Eğer kesin olarak döndüyse biz de ne yapacağımıza karar veririz.
Ya arkadaşlar ben bir baksaydım.
Sen hiç karışma. Onu aradığın kulağına giderse dönmediyse de döneceğe tutar.
Pelin lütfen kimseye bir şey söyleme, tamam mı?
Özellikle de Deniz'e.
Bak ben senin için bir sürü şey yaptım. Lütfen bu sefer sözünü tut.
Tamam tamam ya, söz.
Tamam arkadaşlar neyse. Ben okula gideceğim. İşim olmazsa Deniz'le buluşacağıma söz verdim.
Tamam ben de geliyorum. Benim de Mehveş'in gönlünü almam lazım.
Bu işi kesin Pelin çözer.
Bakalım.
Merhaba Özgür.
Ne işin var senin burada?
Anlamadım. Ne demek şimdi bu? Neden kızdın ki bana?
Bir de soruyor ya. Banu sen nasıl bir insansın?
Ne oluyor arkadaşlar? Neden bağırıyorsunuz? Hiçbir şey anlamadım.
Kardeşim ölebilirdi. Senin yüzünden kardeşim ölebilirdi. Ne yüzle geldin sen ya? Kırmızı halı falan mı serseydik?
Özgür, Pelin benim için çok değerli biliyorsun.
Öyle mi? Sen değer verdiğin insanlara hep iftira mı atarsın?
Bağırmayın kıza. Biz unuttuk olanları.
Ben unutmadım. Tiksiniyorum senden.
Pes. İkinize de pes.
Ya herkes nefret ediyor benden. Herkes.
Canım, aldırma sen onlara.
Evet Hande Hanım. Kolasına mı oynuyoruz, gazozuna mı?
Sence ben gazozunu oynayacak kız mıyım?
Vallahi bilmiyorum o kadarını.
Şöyle söyleyeyim o zaman Melih Bey. Sen kazanmaya bak. Eğer kazanırsan ödülün çok büyük.
Ödül. Peki, geçen seferki gibi olmasın da.
Yok, olmaz.
Tamam, bana uyar. Ben meydan okumaya bayılırım.
O zaman buyurun Melih Bey. Ama kaybederseniz de maliyeti büyük olur. Onu da şimdiden söyleyeyim.
Ben kaybetmek. Hey yavrum, sen daha beni tanımamışsın güzelim.
Gel.
Kolay gelsin Mustafa Bey. Nasılsınız?
Hoş geldin Kazım, otur şöyle.
Şule Hanım, iki çay. Kazım. Sonunda yüzümüz gülüyor. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Esaslı adammışsın.
Ne demek Mustafa Bey? Kim olsa aynısını yapardı. Tekrar çok geçmiş olsun.
Sana borçluyum Kazım. Sen benim için canını tehlikeye attın. Bunu asla unutmayacağım.
O nasıl söz Mustafa Bey? Evlat deyince akan sular durur. Borç morç yok.
Ben diyorum ki bir iki gün işe gelmesen seni bir tatile göndereyim.
Tatil mi?
Ya benim bir çiftlik evi var. İşten güçten bir türlü gidemiyoruz ki. Öyle bomboş duruyor. Al çoluğunu çocuğunu git kafanı dinle.
Ama Mustafa Bey ne gerek var?
Ben öyle arzu ediyorum. Alırsın arabalardan birini, doluşursunuz içine. Hem belli mi olur, belki ben de gelirim. Tanışmış oluruz. Senin hanımın yaptığı çorbayı içerim. Sonra senin kızlara babalarının ne kadar cesur olduğunu söylerim.
Evet, bir deneme çekimi yapalım.
Ya ne denemesi ya? Altın Portakal'a mı katılacağız?
Ya Ozan, anlaşmayı unutma. Al hadi. Heh. Şunu da oraya tak. Heh. Bakalım. Ya bu arkası da orman gibi oldu. Böyle güzel bir plan olsun. Şurası daha iyi. <clears throat> Evet. Başlıyoruz. Küresel ısınma dünyamızın başındaki en büyük felaket. Peki biz bu konuda ne kadar bilinçliyiz?
Hı hı. Tamam.
Dur bakayım. Ya neresi tamam ya? Hem flu hem de kamerayı titretmişsin.
Çok özür dilerim büyük yapımcı.
Ozan, sen şu işi ciddiye alsana.
Bak Mehveş, beni hasretme, basar giderim.
Sen bilirsin. O zaman bu sene de çakarsın. Canım benim.
Ya tamam bir dakika dur. Şunu bir sağlam geçireyim elime. Şimdi titremez. Netlik ayarını da yapayım. Tamam.
Evet, başlıyoruz.
Bir zahmet.
Şu arkadaşım bakar mısın?
Evet.
Biz küresel ısınmayla ilgili röportaj...
İlgilenmiyorum, kusura bakma.
Aslında haklılar Pelin. Hepsi benim yüzümden oldu. Ya sana bir şey olsaydı?
Ha Banu. Tamam, bitti geçti artık. Zamanla onlar da alışacak, unutacaklar. Ağlama lütfen.
Ya nasıl ağlamayayım Pelin? Ben ağlamayayım da kim ağlasın? Ozan da konuşmuyor benimle. Suratıma telefonu kapattı.
Banu, bak sana yalan söyleyemem.
Ozan'ın biraz zamana ihtiyacı var.
Konuştun değil mi? Biliyordum. Asla beni affetmeyecek. Asla.
Ya Kazım, bunda düşünecek bir şey yok. Masraflarım benden. Git tatiline adam gibi dinlen ya. Çoluğunla çocuğunla. Hem sana az bile.
Çok teşekkür ederim Mustafa Bey. Eksik olmayın. Ama bizim bu aralar biraz telaşımız var. Küçük kız evleniyor da.
Öyle mi? Hani senin küçük kız okuyordu. Bu ne telaş Kazım Efendi?
Öyle gerekti Mustafa Bey.
İyi inşallah büyüye de hayırlısıyla bir kısmet bulursun da.
Sağ olun Mustafa Bey. Allah izin verirse hepsinin mürüvvetini görmek istiyor.
Evet, demek seni tatile gönderemiyoruz. O zaman senin kızın bütün ev eşyaları benden, haberin olsun.
Ama Mustafa Bey...
Artık senin kızın benim kızım sayılır Kazım. İtiraz istemem, o kadar.
Sağ olun Mustafa Bey. Allah razı olsun. Ama bu kadarını isteyemem. Siz nikah şahidimiz olun, bizi şereflendirin, o bana yeter.
Kalender adamsın Kazım. Vallahi seni tanıdıkça daha çok seviyorum. Tamam. Nikah şahidi olurum olmasına ama... kızın bütün beyaz eşyaları benden. İşte o kadar.
Bak Deniz'i kıllandırmayalım sakın ha.
Tamam Özgür.
Ya tamam diyorsun da şu yüzündeki ifadeye bakar mısın?
Özgür ne yapayım, çok gerginim.
Tamam.
Mert.
Ne haber tatlı cadım?
İyidir de açlıktan öldüm resmen.
Hadi hemen yiyelim o zaman.
Evet, benim tatlı cadımın canı ne istiyor bakalım.
Aşkan, bakacak mısın?
Allah Allah.
Hayrola, şaşırdın mı?
Yok da... Yani ben daha önce bu kadar iyi bilardo oynayan bir kız görmemiştim.
Söyledim ben sana öyle her kıza benzemediğimi. Hiçbir manada.
Peki sana kim öğretti bu kadar güzel bilardo oynamayı?
Semih Saygı nereden dersin? Hadi tatlım, sıra sende.
Sen mi söyledin Özgür'e?
Hayır. Taşra faresi. Hastanede sen söylerken duymuş.
Of. Annenler? Onlara da mı söyledi? Allah'ım ya.
Ya saçmalama kızım ya. Hiç izin verir miyim öyle bir şeye? Bani, ben seni çok seviyorum. Ozan'la da konuşacağım, Solucan'la da. Bak söz veriyorum, her şey eskisi gibi olacak.
Böyle bir şey olma ihtimali yok Pelin. Biliyorum ben bunu.
Ya nereye gidiyorsun? Bu halde bırakamam seni. Bak hem sana yeni haberlerim var. Vampirella vardı ya.
Sonra konuşalım ne olursun Pelin. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Eve gidip uyumak istiyorum. Ozan'la konuşursan... Beni ara diyeceğim ama nasıl arayacaksın?
Sahi ne oldu senin telefonuna?
Kırıldı. Biz de yenisini aldık. Ama yurt dışından buraya uyum sorunu çıktı. Neyse canım, ben seni ararım. Merak etme.
Bari ev telefonunu verseydin. Yani otelin.
Eyvallah. Mehveş kesin küstü bana ha.
Niye ki?
Ya uzun hikaye neyse. Ben okula gideyim. Sonra da onu bulayım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ama daha yemeğini yemedin.
Sonra.
Mert. Sende bir tuhaflık var.
Yo. Yani nereden çıkardın ki bunu?
Mert biliyorum, seziyorum.
Yani yok bir şey Deniz.
Bizi takip ettiğini düşündüğün adamla mı ilgili?
Deniz, gerçekten bir şey yok.
Mert neden benimle paylaşmıyorsun?
Lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz acaba?
Tamam peki.
Bu niyeydi şimdi?
Dünkü yaptığın sürpriz içindi.
Deniz, sen sürprizlerin en güzeline layıksın.
Okulda bir sürü çektik ya Mehveş.
Ya of, sırf öğrencilerle olmaz. Sokaktaki vatandaşın ne düşündüğü de önemli.
Of Mehveş of.
Hah, bak mesela şu teyze. İyi günler.
Kızım siz dizi mi çekiyorsunuz?
Yok, biz küresel ısınmayla ilgili bir araştırma yapıyoruz. Bize bu konudaki düşüncelerinizi söyler misiniz? Ozan kayıt.
Vallahi yavrum biz kömürle ısınıyor. Buradan Trabzon'daki eltilerime selam ederim. Ayrıca Aydın Söke'deki Başçavuş enişteme de selam ederim.
Sağ ol teyze sağ ol.
Hadi Allah yardımcınız olsun.
Teyze.
Ben derse gideceğim, kalkalım mı?
Tamam canım, benim de dersim var zaten.
Bu sefer ben ısmarlasaydım ya.
Aşkım çok ayıp. Çok ayıp. Hadi. Ne oldu yine?
Ya Mert. İçim rahat etmiyor. Son bir kez soracağım. Ne olur kızma.
Deniz. Gerçekten bir şey yok, tamam mı? Gerçekten bir şey yok.
Demek öyle ha. Bu kız için benden vazgeçtin.
İyiyim ben de, sağ ol. Ya Ezgi, çok zaman oldu biliyorum ama sana bir şey sormam gerek. Gözde ile konuştunuz mu hiç? Hı hı. Ne zaman konuştunuz? Anladım. Hala Avusturya'da yani, emin misin? Tamam şeker. Tamam, sağ ol. Yok, ben bu sene tekrar giriyorum sınava. Evet, geçen sene olmadı maalesef. Tamam canım. Tamam, ben de öptüm. Sanki kendisi Oxford'da okuyor ya. Sana ne kardeşim benim üniversitemden?
Mehveş yetmez mi?
Bak şu amcası o. Hadi. Amcacığım iyi günler. Biz üniversite öğrencisiyiz. Size bir soru sorabilir miyim?
Buyur yavrum sor.
Ozan kayıt.
Tamam.
<clears throat> Küresel ısınmayla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yahu kızım ısınalım ısınalım. Hava soğuk. Benim romatizmalarım var zaten. Bir de soba derdi var. Ben ısınmak istiyorum.
Kestik.
Allah selamet versin çocuklar.
Amca sağ ol.
Ya of. Ya halkımızı bu konuda bilinçlendirmek çok zor olacak.
Öyle deme Mehveş. Bence sen bugün çok iyi bir iş çıkardın.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Evet, en azından ben mecburen de olsa bilinçlendim. Biliyorsun son birkaç gündür moralim bozuktu. Banu falan. Benim için de iyi oldu. Sağ ol.
Sen sağ ol.
Yalnız anlaşmayı unutma.
Ya tamam, sözüm söz.
Banu'm, kuzum. Kimse senden nefret etmiyor. Bak Şükran Hanım bayılmış sana.
Anne, lütfen git.
Yavrum, kızım, bak direnme. Olacak bu iş. Bak, Cuma'ya gelip isteyecekler seni.
Efendim?
Korkmana gerek yok.
Nasıl yani?
Gözde dönmemiş.
Emin misin?
Eminim. En yakın arkadaşıyla konuştum. Daha dün konuşmuşlar Avusturya'dan.
Çok rahatladım. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Görüşürüz.
Niye rahatladın?
Arkadaşımdan bir haber aldım da.
Mert.
Sen derse geç kalmadın mı Deniz?
Yok, ben önce Selçuk Hoca'ya uğrayacağım.
Neyse, ben de kendi dersime gireyim bari.
Görüşürüz.
Aa, asma suratını ama. Bak beni bilardoda yenmek zordur zaten.
E tamam, hadi bir el daha oynayalım.
Hı, hayır, ben sıkıldım, istemiyorum.
Böyle rövanşsız mı bırakacağız?
Melih, yeneceğim yine seni, ne gerek var?
Peki. Cezamızı duyalım o zaman.
Cezan
Hı.
benden mahrum kalmak. Yani ödülünü alamamak senin büyük cezan. Bay bay Melih'ciğim.
Siz iyi misiniz? Sağ ol. Bir su ister misiniz?
Yok, ben...
Tamam, hadi gelin bir yüzünüzü yıkayalım. Hadi. Ay, ay Allah ya.
Kusura bakmayın.
Hayır, hayır, önemli değil. Keşke yapabileceğim bir şey olsa.
Ya Mert, Mehveş'i bulamadım abi. Telefonu da açmıyor.
Süper, süper.
Ne?
Özgürcüm, tek derdim bu olsun.
Mert iyi misin sen?
Gözde dönmemiş Özgür. Pelin arayıp söyledi.
Oh çok güzel, rahatladım vallahi.
Ben de rahatladım. Ama asıl sormamız gereken soru şu.
Bunu yapan kim peki?
Açık değil mi sence de?
Melih mi yine?
Başka düşmanımız olmadığına göre...
Ya bu herif de iyice sıktı artık ya.
Evet sıktı. Sıktı ama boş ver. Gözde'den iyidir. Gerçi telefondaki adam yanlış kişinin peşinde olduğumu söyledi ama... Bu da Melih'in numaralarından biridir.
Çok sağ ol.
Şimdi biraz daha iyi misin?
Çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Elini tutabilir miyim?
Tabii ki. Sakin ol. Nefes al.
Çok. Çok zor. Çok.
Tamam bak. Şimdi tanışalım. Benim adım Deniz.
Emine ben de.
Burada mı okuyorsun?
Hayır.
Ben tıp öğrencisiyim.
Gerçekten mi? Sen bana yardımcı olabilirsin o zaman.
Tabii ki. Söyle ne istersen yapmaya çalışırım.
Çok, çok zor. Çok utanıyorum.
Emine bak lütfen. Elimden gelen bir şey varsa yaparım.
Bu çok büyük bir sır. Ben kimseye söyleyemedim. Ama sen doktor sayılırsın değil mi?
Yani henüz değilim ama en azından sırrını saklayabilirim.
Hiç kimseye. Hiç kimseye söylemeyeceğine dair söz ver.
Söz.
Ben hamileyim. Ve bebeği aldırmam gerekiyor.